Dedikodusu en çok yapılan burç hangisi?
Kim ki acaba? Oğlak olabilir mi? Oğlak.
Oğlakla bir alıp veremediğiniz var.
Evet, çevremdeki hep oğlaklar öyle.
<laughs> Burcunuz nedir?
Yengeç.
Özelliklerini taşıyor musunuz?
Genelde taşıyorum. Mesela evcimenim, aileme düşkünüm. Dolunayda çok etkilenirim. Başka? Merhametliyim. İyi kalpliyim. Daha ne diyeyim? <laughs>
Astrolojiye inanıyor musunuz?
Biraz inanırım.
En çok sizi ne etkiliyor?
Ne gibi mesela?
Yani işte doğum haritası diye bir şey duydunuz mu?
Duydum ama pek ilgilenemedim çünkü doğum saatimi tam olarak bilmiyorum.
Tam bu noktada doğum haritası aracılığıyla doğum saatinizi bulabiliyorsunuz.
Nasıl buluyorum?
Astroloji danışmanlığı alarak doğum haritanıza bakılıyor ve buradan sizin doğum saatiniz bulunabiliyor.
Öyle mi? <laughs> Almak isterim ben de astroloji danışmanlığı.
Birkaç soru soracağım. Sizce en becerikli burç hangisi?
Bence en becerikli burç Oğlak gibi düşünüyorum. Ee, yani genellikle her şeyi yapabiliyorlar. Yengeç de marifetli. <laughs> Ben de öyleyim.
Peki en tehlikeli burç hangisi?
Koç gibi mi?
Sizce?
Bilmiyorum. Terazi. Terazi bence. Biraz dengeli gibi gözüküyorlar ama çok dengeli değiller.
En yalancı burç hangisi?
Oğlakla evlenip ayrıldım. <laughs> Demek ki oğlak.
En çok anlaşamadığınız nokta neydi de ayrıldınız eşinizden?
Geçimsizlik.
Peki o zaman en çok aldatan burç hangisi?
Oğlak.
Peki çenesi en düşük burç diye sorsam?
Koç.
Neden?
E, koç, çevremdeki bütün koçlar biraz fazla konuşuyor.
Peki dedikodusu en çok yapılan burç hangisi?
Kim ki acaba? Oğlak olabilir mi? Oğlak.
Oğlakla bir alıp veremediğiniz var.
Evet, çevremdeki hep oğlaklar öyle.
<laughs>